Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten para kazanma videomda anlattığım link kısaltmayı anlatacağım arkadaşlar. Ee, hiç uzatmadan direkt anlat, anlatayım. Eğer yazılı anlatım istiyorsanız lütfen sitemize de girmeye, sitemize de bakabilirsiniz. Orada yazıyı paylaştım. Youtube kardeşim nokta art nokta blog. Videonun altına da bunu eklerim. Ee, arkadaşlar ilk sitemiz T R Link. T R Link e, bin tıklanmaya on altı lira ile yirmi lira arasında para veriyor. E, minimum otuz T L çekebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu ben size e, bir tane de referans kodu bırakacağım. Referans kodundan üye olursanız da eğer e, ne diyor burada? yüzde beş takip, e, davet ettiğiniz kişinin kazancının yüzde beşi kadar da ben kazanıyorum. Eğer siz de davet kodunuzu başka birine davet ettirirseniz de onun kazancının yüzde beşini siz alıyorsunuz ve sistem mesela siz on kişiye davet ettiyseniz yüzde yüzlük bir hediye ediyor. yüzde on kişi başı yüzde onluk hediye ediyor. Ee, ben bunun zaten linkini bırakacağım. Ee, şuradan ikinci sitemize geçelim. Adfly diye. Arkadaşlar bu bir yabancı site, e, yabancı site. Dolar bazlı çalışıyor bu. Dolar bazlı ödeme yapıyor. Ee, bazı edindiğim bilgiye göre in-, yabancı olduğu için bizim bankalarımıza karşı böyle bir ödeme yönünde sıkıntı oluyormuş. O yüzden insanlar Payoneer diye bir şey varmış. Onunla ödemelerini alıyorlarmış. Bu da yaklaşık tıklanma başına, e, bin tıklanmaya aynı civarda veriyor genelde. üç dolar ile beş dolar arasındaydı galiba. Bundan minimum on dolardı. Ee, sonra O U O nokta i o var. Ee, bu da şu an en güvenilir sitelerden biri. Zaten burada demişler gördüğünüz gibi en iyi üç U R L kısaltıcı dünyada üç, ilk üçün arasındaymış. Ee, bu bin tıklanmaya minimum iki dolar ile maksimum sekiz dolar, sekiz dolar arasında veriyormuş. Ve minimum on dolar çekebiliyorsunuz. Yani hepsinde olduğu gibi en kötü bir iki bin, e, link kısalt, e, iki bin defa girilmesi lazım ki o linke siz bir para çekebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra, e, diğer sitemiz uiz nokta i o. E, arkadaşlar bu da minimum beş dolar çekebiliyorsunuz. E, ödeme yöntemleri PayPal, Payeer, Bitcoin, WebMoney'miş. E, Türkiye'nin, e, bilgisayarda minimum bir nokta dolar ile bir nokta altmış dolar ile iki nokta seksen sekiz dolar, dolar arası bin, bin tıklanmada. E, tablet ve telefonda ise iki nokta kırk dolarla dört nokta otuz iki dolar arasındaymış arkadaşlar. Eğer tablet veya, e, telefonda kısaltırsanız, e, girilirse şu kadar ödeme. Bilgisayardan kıs-, e, girilirse bu kadar ödeme alıyormuşsunuz. E, sonra beşinci olarak tanıtacağım B C V C sitesini. E, önceden güvenilirdi arkadaşlar. Benim üyeliğim bile vardı. Ama son zamanlarda Türk insanlarına, Türk çalışanlarına karşı para vermediği yönünde haberler duydum. O yüzden bunu koymak ve koymamak arasında kararsız kaldım. Ama yine de anlatmak istedim. Ee, bu da arkadaşlar e, minimum on dolar çekebiliyorsunuz. bin tıklanmaya kaç veriyor onu bilmiyorum, tam olarak yazmamışlar ama bu da tahmin aynı değerler. Genel hepsi aynı. Ben T R Link'i seçtim aralarında en iyisi. T R Link'te dediğim gibi yani bin tıklanmaya on altı ile yirmi lira arasında veriyor. Ve tıklanma bunun geçilmesi daha basit olduğu için bunu seçtim ben. Ve referans sistemi daha iyi bunda. Benim e, videonun altına bıraktığım linkten de referans olabilirsiniz arkadaşlar. E, Veya internet siteme de ekledim bu linki. Mesela şuraya tıklayarak da referans olabilirsiniz bana. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, çok basit bir şey arkadaşlar bu. Mesela bir, e, bir tane şey, hatta hiç uzatmadan direkt bir tanesini şöyle kopyala diyeyim. Şuradan da istatistikler diyeyim. Bir göstereyim nasıl kısaltıldığını ve bu kısalttığınız şeyi nerede bin kişiye, iki bin kişiye, belki on bin kişiye tıklatabileceksiniz. Mesela arkadaşlar Twitter'da paylaşabilirsiniz bunu. Facebook ve WhatsApp'ta genelde paylaşıma izin vermiyor kısaltmaların birçok sayfaya. İşte şuraya geliyoruz, yapıştır diyoruz. Şuradan film dizi diyebilirsiniz. Reklam dizi, şu benim kısalttığım bağlantıyı kullan deyin. Şurada şuraya tıklayalım. İşte mesela yabancı dizilerin çıktığı günleri kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra paylaşırsınız. Mesela güncel bir Cumhurbaşkanımızın söylediği bir söz olabilir. Haberde görmüşsünüzdür. Onu yapabilirsiniz. Hani bunları Twitter'a işte mesela arkadaşlarınıza atabilirsiniz. O ona attı, o ona attı. Mesela öyle deyip geçmeyin. Mesela bir linkten yirmi lira. Oturduğunuz yerde hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz yani. Kim verecek size on altı, on altı lira, yirmi lira işte mesela şurada kaç dolar? sekiz dolar var. Onları kim verecek size? Yani bugün anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, böyle seri para kazanma ile ilgili serime devam edeceğim. Çünkü ben çoğu ile ilgili tecrübem de var. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.